Ya şimdi Devrim'le tanıştığın zaman yani...
Nerede tanıştınız? Eyvah, çok çok kötü bir soru muydu bu?
Yok.
Yok yok, hayır.
Aynı okuldan mezunuz biz.
Tamam.
Ama hiç karşılaşmadık. Bir hocamızın emekliliğe yani yemeği de ben düzenledim.
Emeklilik.
Ha.
Ondan sonra herkes geldi. Eski mezunlar falan da geldi. Devrim de geldi.
Tamam.
Orada tanıştık biz.
Aa, okulda hiç tanışmadınız.
Bir sene de beraber okumuşuz halbuki.
Hiç tanış. Ondan sonra ateşiniz var mı dedim. Var dedi. Çakmağı yaktı. Dedim ki yani sen yakarsan dedim ertesi gün benim yemeğe çıkarmam lazım dedim. Doğrudur ama o.
Nasıl yani?
Bir kuralmış meğer bu.
Kuralmış.
Çapkınlık kuralı demiyor da işte.
Evet, çapkınlık şimdi diyecektim, bu çapkınlık kuralı.
<laughs>
Evet.
Tamam dedi.
Ha tamam dedi.
Ben de hemen tamam dedim.
Tamam dedi.
Çok hoştu çünkü.
Ondan sonra gece devam etti falan.
Ama çok güvenli bir alan. Yani okuldaşlar, o yabancı biri olamaz vesaire.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Ondan sonra dedim telefonunuzu vermeyin ama ben telefonumu vereyim arayacağım ben sizi dedim.
Nasıl?
Nasıl yani dedi.
Evet.
Olur hallederiz.
Hallederiz. Bak oradan ha.
<laughs>
Hallederiz.
Ben bulurum.
Buluruz.
<laughs> Çok tatlı.
Ondan sonra ertesi gün yemeğe çıktık.
Ertesi gün.
Tabii ertesi gün dedi bir hafta sonra yok yok dedi hani yarın dedim. Ondan sonra
Ya görmüşüm güzel adamı 40 yılda bir.
Evet evet, %100 arkanızdayım yani.
Niye?
Burada hiçbir sıkıntı yok.
<laughs>
Buraya kadar her şey şahane. Tam benim istediğim gibi.
<laughs>
Uzatmalar yok, hiçbir şey yok.
hiçbir şey yok. Ondan sonra yemek yedik. Ondan sonra hepimiz birbirimizin hayatındaydık.
Ay.
Bir daha hiç ayrılmadık çok şükür, evet.
Hiç ayrılmadık yani.
Bin şükür.
Çok şükür.
Harikasınız.
Sen de öyle.
Teşekkür ederim.
<laughs>
2 sene önce ne oldu?
3
3 sene önce.
3
sene oldu.
3
3
oldu mu?
oldu. Tabii.
oldu tabii.
Oo.
2011, 10-10 2011.
2021.
Oo.
2021 pardon. Sesimi kaybettim. Beynime pıhtı attı ve normal halk inme derler ya.
Evet.
Sesim çıkmıyordu. A bile diyemiyordum.
Peki bu beklenilen bir şey miydi sağlığınızda?
Hiçbir şey.
Yok.
Hiçbir şey.
Bir sabah kalktınız.
Bir sabah kalktım, konuşamıyorum.
Oo.
Çok acayip değil mi ya? Allah her şeyin sabrını <laughs> veriyor.
Çok. Vermez mi?
Çok, çok acayip bir şey.
Gücünü de sabrını da.
Hastaneye gittik. Doktorlar konuşuyor Devrim'le. Yani 2 gün içinde konuşursa konuşur, konuşamazsa kalır diyor.
Bu arada siz her şeyi duyuyorsunuz ve anlıyorsunuz.
Her şeyi duyuyor mu?
Sadece konuşamıyorsunuz.
Zaten konuşamıyorum.
Ve yazım.
Yazamıyorum.
Ama okuyabiliyor,
Ha yaza.
Okuyabiliyorum, yazamıyorum.
şarkı söyleyebiliyor.
Şarkı çok acayip bir şey.
Nasıl?
Çok acayip.
Ya beyin kadar enteresan bir...
Çok. Bir dakika, şarkı söylüyor olmak.
Çok acayip. Evet.
Ertesi gün şarkı söylüyordu. Eline metin verdiğimizde okuyabiliyor ama konuşamıyor.
Şiir, tabii tabii. Şiir okudum, doktor <laughs> ağladı yani. Ama konuşamıyor.
Bana 3 hafta kadar Dilek dedi.
<laughs> Söylemese.
Dilekçe mi?
<laughs> Çok eğlendik biz Ceyda'cığım.
<chuckles> Gerçekten.
Çok eğlendik. Ben hep şey diyordum Alper'cim.
Ya Dilek diye de bir sevgilim olmadı.
<coughs> Ay olsa ne olur.
Gerçekten yok. Ailede de yok yani.
Senden bir şey diliyor belki de o sırada, bilemedim.
Evet, doğru.
Muhtemelen.
Diliyorum konuşayım demek mi istedin?
Ama tabii ki elime fırsat geçmiş yani.
Tabii canım.
Ben de olsam iyi kullanırdım bu fırsatı.
Çok kullandı yani.
Ben hep şey diyordum.
Kullanmadım.
Alper'cim biz evlendiğimizde sen ne kadar güzel konuşuyordun. Ne oldu sana böyle?
Ha, bayağı
<laughs>
Tabii çok, çok.
eğleniyorsunuz.
Eğlenmeden aşılabilir miydi?
Olur mu ya?
Ne dalga geçmek, ne eğlenmek.
Helal olsun.
Ay sen bana dünyanın en güzel kadın olduğumu mu söylüyorsun? Anladım anladım diyordum. O da gülüyordu yazık. Demiyordu ki ben ne haldeyim sen niye? <chuckles>
Yani çok zor bir
Helal olsun. Ne kadar güzel bir şey. O an neredeydiniz?
Setteydim.
setteydi.
A!
Yani sabah beni yolculadı. Ben sete gittim.
Tamam. Tamam. Ha, sabah kalktı, konuşabiliyor.
Kalktık ama konuşamıyorum.
Kalktı beni, hayır ama ben kapıdan çıkarken yataktan kalkıp beni o böyle uyku mamurlu, ben öyle algıladım. Hatta dedim ki uykun var niçin?
Ben konuşamadığımın farkında değilim.
Ha, öyle kalktınız, öyle yaptınız ve gittiniz.
Kalktım, öptüm.
Ya bir şeyin farkında olsa bir yolla bana anlatırdı
Tabii,
Tabii.
muhakkak.
tabii abi.
E?
Ben sadece çok uykusuz gibi algılıyorum.
Öptüm, gönderdim yani.
Peki, gittiniz.
Sonrasını sen anlat. Ablan aradı.
Telefon geldi size.
Evet. Önce ablası arıyor Alper'i.
Hı hı.
Onlar çok sık görüşürler.
Ha, tamam.
Ablamla her gün konuşuruz.
Tamam.
Ablam aradı. Sesim yok yani abi. Kapattım telefonu.
Peki ağzınızı oynatıyorsunuz ama ses mi çıkmıyor?
Ya ağzımı da oynatmıyorum. Konuşamadığımın farkındayım ama yani beyin çok acayip bir şey.
Abla tabii çok paniğe kapılıyor.
Yani anladın mı? Ablam görüntülü aradı.
Görüntülü arıyor. <chuckles>
Tamam.
Ne yapıyorsun dedi. Ben gülüyorum.
A!
Sadece gülüyormuş.
Şöyle yani gülüyorum.
Tabii abla kıyameti koparıyor.
Ablam kıyameti koparmış. Ondan sonra İstanbul'daki bütün tanıdıklar falan filan.
Bana ulaşamıyorlar çünkü sette telefonum yanımda değil.
Bu ulaşamıyor. 3'te kardeşi geldi.
Kız kardeşim de Allah'tan kız kardeşime ulaşıyorlar.
Damla geldi.
Kız kardeşimde anahtarımız var.
Tamam.
O geliyor oğluyla beraber, yeğenim var büyük.
Şimdi şöyle.
Siz evden de mi çıkamıyorsunuz?
Yo ben <laughs> bak biz şöyle bir dakika.
Bir sorun olduğunun farkında değil ki, kahvesini falan yapmış.
Bak onu anlatıyorum. Camda, koltukta kahvemi yaptım. Ondan sonra Damla geldi. Kapıyı açtım. İyi misin dedi. Dedim. Diyor ki sen bir şey var sende diyor.
Kız kardeşim dalga geçtiğini, oyun oynadığını, onların arasında hep böyle bir itişme, kakışma, tatlı
Böyle yapıyorum şimdi, tamam mı? Yani benimle dalga geçtiğini zannediyor.
Ha.
oyunlar vardır. Öyle bir oyun kurduğunu.
Ağladı kız, dedi ki Allah aşkına dedi yani hani dalga geçiyorsan yapma dedi.
Tamam.
Ben de gülüyorum yani. Hani şöyle gülüyorum yani. O kadar bir müstehsi bir ifade var. Ambulansı aradılar. Ondan sonra hastaneye götürdüler.
Tamam.
Hastanede aramışlar o zaman. Yani değil mi? Damladı falan aramışlar yani.
Tabii ben acile gittiğimde işte konuşamaz haldeydi. Durumu anlattılar.
Beynine pıhtı atmışız. Çok da güzel bir pıhtı. <chuckles>
Oo.
Oldukça büyük, çok zaman geçmiş çünkü belki de gece atmış, biz farkına varmamışız.
Oldukça da büyük. Belli değil. Yani hastaneye öğleden sonra 3'te vardım ya da 4'te yani.
Tabii.
İnanamıyorum. Sonra ne oldu?
Sonra müthiş bir serüven başladı tabii bizim için.
Ondan sonra evet konuşma terapisti. Devrim her şeyin terapistiydi. Vallahi hakkı ödenmez bunun. Yani gerçekten.
Muhteşem bir şey.
Estağfurullah.
Bütün harfleri yazmışsınız.
Öyle böyle değil. <clears throat>
Dev bir şekilde. Diyorsunuz ki benden nefret etti ama inadına yaptım. Nefret ettiniz mi?
Evet. Yani.
Yani çok...
<laughs> Yani.
Pes.
Şimdi mesele ne biliyor musunuz? Yaşadığı şeyin idrakında, karşı tarafın davranışının ona çocuk gibi olduğunu, her şeyin idrakında.
Tabii.
Sadece
Konuşalım.
Konuşamıyorum.
konuşamıyor. Dolayısıyla bir süre
Yazamıyorum da. Ya okumayı yeniden öğrendim ben. Ya aman okumayı, yazmayı öğrendim yeniden ya.
Çok acayip.
yani sıfırdan neredeyse
Yani ya günleri, haftaları falan filan yazdım yani. Öyle böyle bir şeydi. Ondan sonra yani ilk yazılarım böyle kargacık burgacıktı. Şimdi eski el yazıma kavuştum yani.
kargacık burgacık yazıp doğru yazdığını söylüyor mesela.
Ha, bilinç de doğru kabul ediyor.
Şimdi bir de hazır
Bilinç de evet doğru kabul ediyor.
Ne kadar büyük bir illüzyon.
Çok acayip.
sana gelmişken şunu da söyleyelim. Bizi çok arayıp soran oluyor. Bu ara çok fazla nedense bu pıhtı
Hı hı.
Evet.
meselesi. Biz doktora da soruyorlar nasıl?
Doktor adı soruyorlar, terapist adını soruyorlar.
Biz bir tek şey söylüyoruz. Vazgeçmeden ders çalışır gibi buna çalışmak gerekiyor ve şunu unutmamalıyız.
Çalışmak lazım.
Konuşma terapisti geldi haftada 2 gün evimize.
Bir yıl kadar.
Çok çok büyük bir
Çok, evet.
Çok önemli.
fayda gördük.
Bana,
Çok önemli.
İlginç bulduğum şey şu, Alper Bey'den 6 ay sonra.
Evet.
evet.
Size ne oldu?
<chuckles> Benim de beynime pıhtı attı.
Yine pıhtı attı.
Atmış daha doğrusu. Benim de işte talamus bölgesi çok riskli bir bölge yine.
Çok riskli bir bölge gerçekten.
Allah'tan benimki çok küçücük bir pıhtı.
Benimki kadar olsa
Yani doktor şöyle diyor benim için, hani uçaktan düşmüşsün, bir tek sen kurtulmuşsun.
söylemeyelim yani.
Yani muhtemelen biz şuna bağlıyoruz biraz da. Alper'in annesi çok rahatsızdı o dönem.
Hı hı.
Alper çok düşkün annesine. Annemiz çok kıymetlimizdi tabii ki.
Tabii ki.
Artık biraz geri dönülmez bir yoldu vesaire. Alper anneye çok üzüldü. Muhtemelen ben de
Siz de
O da bana üzüldü.
hem anneye hem Alper'e çok üzüldüm.
Alper'e üzüldünüz.
İşte dış etkenler vesaire derken
Peki siz nasıl hissettiniz pıhtıyı?
ben ayaklarımın, yani sağ ayağımın şiddetli uyuşması, sonra elime geldi, sonra yüzüme geldi o uyuşukluk.
Uyuştuğunu fark etti.
Selma'yı tanırsın Ergeç'i.
Tabii ki tanımam mı? Çok sevgiler Selma'ya buradan.
Yemekteyiz ekiple, evet. Aylar sonra yemeğe çıkmışız. Çünkü Alper'le çok ilgilenmekten biraz da benim kafam dağılsın diye gittiğim bir yemekti. Selma dedim ki onun tıp eğitimi var ya.
Tabii.
Selma yüzüme bakar mısın dedim. Bir tuhaflık var mı? Ben bir uyuştum. Fakat çok yoğun çalıştığımız bir günde hani sette ayakkabı sıkar böyle ayağım bir keçeleşir falan.
Yorgunluk da olabilir. Hı.
Ay sonra baktım ki sert bir uyuşma. Bir de benim ağrı eşiğim çok yüksek. Korkuyorum bir şey olduğu zaman. Fakat şöyle dedim, bu yemeğin tadını bozmayacağım.
Ah!
Beklerim sabaha kadar.
Evet.
Hayati bir şey değil. Çok büyük yanlış. Çok büyük bir...
Sabah bana geldi. Yüzümde uyuşma var dedi. Derhal gidiyoruz dedim.
Sonra?
Sonra gittik tabii ki işte testler vesaire. İşte halk arasında inme diye tabir edilen bir tür felç bu aslında.
Tür felç yani.
Yani aslında özetle 6 ay arayla ikimize de hayat ikinci bir şans verdi. Dedi ki seviyorum sizi yukarıdaki.
Evet, öyle olmuş.
Evet.
Hani bir hatırlayın. Başka şeyleri dert etmeyin mi dedi. Bir şeyler söyledi. Zaman içinde anlayacağız biz ne dediğini. Hatta anlamaya da başladık. <laughs>
Ne oldu? Ne değişti ondan sonra? Nedir yani hikayedeki özet ve anladığınız şey?
Ben sağlıklı besleniyorum. Sağlıklı spor yapıyorum.
Bir de hayatın ne kadar tatlı ve bir anlık olduğunu
Bir de
Değil mi?
anlıyorsun. Çok yakın.
Ben de böyle düşünüyorum.
ya ölüm duygusuna şöyle geldik gittik yani.
Ya ölüm çok yakınımızda.
Ölüm aklımızda yani.
Çok.
Bir an yani. İlk de bilmiyoruz ne zaman öleceğimizi.
İkinci bir hayat verdiler bize.
Ya ilişkimizde de çok tatlı bir şey oldu. Yani ben ona baktım, o bana baktı. Yani ya tabii ki öyle olacak.
Aslında böyle yaşlılıkta olması gereken bir şey.
Evet.
Genç yaşta olunca ilişkiye daha sahip çıkmış oluyorsun sanki.
Tabii birbirinin yoldaşı 6 milyarda bir olabilir bu.
Doktorun biri şey dedi herhalde yani milyarda bir 6 milyarda birmiş.
Yani bizim yaşımızda ve aynı evde yaşayan iki insanın başına gelmesi.
Bizim yaşımızda
Acayip.
çok acayip bir şey.
Yani bizim yaşımızda çok beklenen bir şey değil.
Evet.
Hani 70'li 80'li yaşlarda
Sebebi de belli değil.
Ha bir de bunu yok.
Bunun sebebi yok. Yani her türlü tetkiklere
bulunabilmiş bir sebebi yok.
Hı.
girdik, onu yaptık, bunu yaptık falan filan.
Mutlaka bir sebebi vardır da.
Bir sürü doktor gezdik ama sebep yok.
Peki sağlığınıza tamamen kavuştunuz. Sonra el ele tutuştunuz, göz göze baktınız. Ne dediniz birbirinize?
Yaşasın.
Yaşasın hayat.
<laughs>
Gerçekten.
Ertelediğiniz bir şey vardı ve yaptınız mı?
Köpek aldık. <laughs>
Oo.
Alper çok evde yalnız kaldı mecburen.
Tabii.
Senelerdir aramızdaki en büyük tartışmaydı. Ben o sorumluluğu almaktan çok korkuyordum ve bir apartman dairesine bir köpek almaktan imtina ediyordum.
Evet.
Alper de diyordu ki hayır, hayatımızda bir köpek olmalı. Ben bir gece ona sürpriz yaptım.
Enis Arıkan canımın içi bana yardım etti.
Çok selamlar Enis.
Hiç köpek selamlar olsun. Hiç köpek tecrübemiz de yok. O her şeyimizi hazırladı.
Tabii tabii.
Yavruyu da bize ayarladı. Çünkü benim başım çok kalabalık. Alper çıldırdı çıldırdı sevinçten. Şimdi 2 kişilik ailemiz 3 kişi oldu.
3 kişi oldu.
Ne hissediyorsun Devrim? En çok sana sormak istedim.
Oo.
Ya bizim çocuğumuz yok. Ya ben kararla çocuk yapmamış kadınım. Hani Alper de aynı fikirdeydik, şükürler olsun.
Evet.
Diyorum ki 55 yaşından sonra bizim çocuğumuz oldu.
Çocuk oldu, öyle bir şey yok ya.
Biraz da böyle şey yapardım, eleştirirdim ben uzaktan. Ne oluyor be çocukla bir evcil hayvan aynı şey mi falan.
Aynı şey mi?
Sınadığın her şeyi tecrübe edersin hele ben.
Olmaz mı?
Ay böyle bir mutluluk. Diyorum ki Allah senin şu kadarcık bedenine her şeyi nasıl bu kadar
Şu kadar. Her şey koymuş. Her hissi koymuş ya.
Şu fotoğrafı görelim artık bence. Ben de bir
Aa.
görelim.
tanışayım.
Evet.
Ama bir aşk.
Evet.
Boncuk boncuk. Aynı renkleri de aynı benimkiyle.
Ay yaşasın. Dişi mi?
Erkek.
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 Bizimki de erkek.
Allah'ım bu boncuk bir bakar.
Gömleğin önü de açıkmış. <laughs>
Adı ne?
<laughs> Yaz. Eros.
Eros.
Benim kedimin adı Eros.
Aa.
Öyle mi?
Evet.
Ya.
Ben de 3 kedi bir köpek.
Oy ne tatlı.
Bayılıyorum. Yani 4 evlat ekstra var.
Ay.
2 tane var zaten, 4 de üstüne var. 6 çocuklu bir ev.
Maşallah, maşallah harika.
Maki de yani bir aşk bizim için. Kedilerle kendini kedi zannediyor.
Canım benim.
O yüzden anlayabiliyorum bu aşkın ne demek olduğunu.
Ya çok çok değişik. Bize çok iyi geldi.
Gelmez mi?
İlaç oldu bize.
Evet.
Şifa yani.
Evet.
Her sabah büyük bir sevgi gösterisiyle uyanıp, tabii Alper'e de çok iyi geldi.
Tabii.
Yine bu süreci, zaten Alper hiç depresif bir hasta olmadı.
İyi bir
Yani
Belli ama.
hastaydım ya.
onu
Evet.
Gerçekten yani.
kutluyorum burada herkesin önünde. Çok kendine yardım eden, çok durumu...
Ama diyorsunuz ya, dalga geçtik birbirimizle, eğlendik, kakara kikiri geçirdik.
Tabii, tabii, tabii. Herkesle olmaz bu biliyorsunuz.
Olmaz.
Her hasta böyle değildir.
Olmaz.
Hastalığı öyle atlatabiliyorsunuz zaten.
Evet.
Hastalığın adı her ne olursa olsun.
Tabii.
Başımıza her ne geliyor olursa olsun her şey insanız.
Her şey gelebilir.
Mesele ne geldiği değil, nasıl karşıladığımız.
Yani doktor konuşamazsın dediği anda dedim ki 2,5-3 ayda, yani kendi kafamda 2,5-3 ay çok konuşurum, bir de sete giderim falan diyordum yani.
Biz neresinde duruyoruz? <laughs>
Başlayabildiniz mi setlere?
Geçen sene başladık.
Ha, güzel.
Behzat Ç. Beraber.
Evet, geçen sene
İyi hissettiniz mi?
Evet. Çok iyisin.
Süper.
o bir de Ankara işi biliyorsun.
Tabii.
Bize çok tatlı bir moral oldu ama istiyoruz ki artık evden çıksın, bir
Evet.
Çıkalım.
şeyler olsun vesaire olacak.
Seti özledim ya.
Hayır, yorucu ya biraz da.
Hı.
O yüzden dedim.
Ben boks yapıyorum.
Aa, tamam o zaman.
Tabii tabii spor yapıyor, öyle bir fiziksel hiçbir sorunumuz yok
Öyle böyle bayağı biz.
Tamam, şükür.
artık yani.
Yani haftada 2 gün boks yapıyorum ben.
İyi geliyor mu?
Çok iyi geliyor.
Yaşasın.
<laughs> Çok moralle geliyor.
<laughs> Kickboks değil, bayağı boks yapıyorum.
Oh.